Buradan tam 3600 ton çamur çıkarıldı.
Ordu Caddesi'nin Taşocağı Caddesi'ne kesiştiği noktada 1600 milimetrelik çapında yağmur suyu hattımızın temizliğiyle uğraşmaktayız. Hattın 230 metrelik kısmında full kapasite tıkanıklık olduğunu gördük ve bu sebeple de Aralık ayında başladığımız temizlik çalışmaları halen devam etmekte.
Şimdi biz de yerin altına iniyoruz ve yağmur suyu hattında yürütülen bu meşakkatli çalışmayı yakından göreceğiz. Evet, yerin altına yağmur suyu hattının içine indik. Gördüğünüz gibi ayak bileklerimize kadar şu anda bir çamur var ama biraz sonra gideceğimiz noktada bu hattın komple tıkalı olduğunu görmek mümkün.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlarımız Aralık ayından bugüne tam 53 günlük bir çalışma yapıyorlar ve hakikaten gördüğünüz üzere meşakkatli bir işi başarıyorlar burada. Bu çalışmayı hattın tıkalı olduğu 230 metrelik kısımda yaptık ve böylelikle hattın %85'lik kısmı açılmış oldu. Hava şartlarının uygun olması durumunda 10 gün içerisinde tamamlamayı düşünüyoruz.
Bu borunun tamamında çamur kaplıydı. Oldukça zorlu bir çalışma yürütüldü 53 gün boyunca ve bu noktalardaki çamurlar temizlendi.
Ve neticesinde Ordu Caddesi ve bağlantılı olmuş olduğu Taşocağı Caddesi'ndeki yağmur suyu göllenmeleri sorununu topyekün çözmüş olmayı hedefliyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.